Ne yaparsan yap, yol alamıyorsun değil mi? Yine alevler içindesin. Sanıyorlar ki yangın söndü. Sanıyorlar ki kurtuldum. Ne sen kurtuldun, ne de o yandan söndü. canım mı yanıyor? Bir yeni bir şey mi oldu yoksa? Yok, <laughs> yok öyle değil. De peki? Tamam. Geçti. Geçti bitti. Bak. Buradayız. Beraberiz. Biz bir sakin. Geçti. Gel. Buradayız. <laughs> Buradayız. Gel. ...yangınlar hiç bitmeyecek değil mi? Bizim hayatımız hep böyle... ...yangın yerinde mi olacak Miran? Hayır Reyhan. Bitecek. Bana güven. Bitecek. Olmayacak bir daha. Ben izin vermeyeceğim. Ne istiyorlar ki bizde? İki insanın birbirini sevmesi... ...bu kadar kötü. Reyhan yangın bizimle alakalı değil. Bizle alakalı. Her şey bizimle alakalı Miran. Burada olup biten her şey bizimle alakalı. Ne oldu senin umuduna? Ha? Hani umut etmekten hiç vazgeçmeyecektik. Sen öğretmiştin bana. Hep yan yana, el ele, ...umudumuza sahip çıkacaktık. Şuna bak gözlerime. Vazgeçmeyeceğim de. Ne olursa olsun... ...hiçbir zaman... ...umut etmekten vazgeçmeyeceğim de. Gel benimle. Nereye? Sorma hiçbir şey, sadece. いらんねるいらん Şu bizim olanlar geçen bardamda bulmuşlar. Kanadı yaralıymış. Alıp baktılar. İyileştirmek için de bu kafesin içinde tuttular. İyileştikten sonra da artık alıştı dışarıda yaşayamaz diye bıraktılar. Bazen önünden geçerken... ...sanki bana bakıyormuş gibi hissederdim. Bilmiyorum. Belki sadece bana değil, başkalarına da bakıyordu. Çünkü salı verilmek istiyordu. Hatta ben de dedim bizim olanlara bırakın diye, ama unutmuşum sonra. Kim unutmadı biliyor musun? O. Oh. Hiç unutmadı. Çünkü umut etmekten hiç vazgeçmedi. Özgür bir hayatın hayalinden bir an bile vazgeçmedi. Nereden biliyorsun? Biliyorum. Çünkü ne zaman yem vermek için kafesin kapısını açsalar... ...hep o küçük kapıdan çıkmaya çalıştığını gördüm. Çırpındığını, heyecanlandığını gördüm. Belki bazen bizim bilmediğimiz gözyaşları döküyordu. Ama o bir an bile vazgeçmedi. Şu Demir'i bükecek gücü olmasa bile vazgeçmedi. <laughs> gel bakalım gel. Peki bunca zaman sen niye bırakmadın oğlum? Salıp da umut olmadı. Çünkü bana umut etmeyi sen öğrettin. Madem bana umut etmeyi sen öğrettin, o zaman onu da umudunu kesmediği o özgür hayata sen yolcula. Tamam. Umut etmekten hiç vazgeçme. Da merak ettiklerinizi Hercai'nin Youtube sayfasından da takip edebilirsiniz.